İzmir Şirince Köyü'nden merhaba arkadaşlar. Çocukluğumuzdan ben İskenderunluyum. Dikenli incir derdik. Nefis bir meyve var. En azından benim öğrendiğim yeni ismiyle Frank yemişi diyorlar. Ama daha da güzeli kaktüs meyvesi diyorlar. Cactus fruit. Yani bir kaktüs meyvesi var. Şimdi bunun dışı dikenli, battı mı bağırtır. Ne yapacağız? Bakın şöyle dibinden yapmayacağız. İşi üstadına bırakacağız. Vallahi bir girersek içeri dikenler var ya. Üstad buyurun. Şimdi Üstad Sabah aynı zamanda bu bahçe tamamen ondan sorumlu. Şu an gösteremesem de zilyonlarca metrekarelik bir alandayız. Ama ben bu kaktüs meyvesinin, bizim deyimimizle dikenli incirin hastasıyım. Sabah kardeşimi İskenderun'dan yıllardır tanırım.
Aynen.
İzmir'de herhalde bir otuz sene olmuştur değil mi görüşmeyeli? otuz sene sonra Sabah'la beraberiz. Bir toplanışını görelim. Evet. Harika. Bunun temizlenmesi de ayrı bir sıkıntı arkadaşlar. Birazdan onu da göstereceğiz. Hepsini alabiliriz. Problem yok. Var mı problem?
Hiç problem yok.
Evet, seyirciler var arkadaşlar orada. <laughs> Ettik abi.
Çok iyi.
Şimdi normal şartlarda vegetable, sebze kelimesini İngilizce'de sayabiliyorum. Mesela diyorum ki a tomato is a vegetable ya da diyorum ki lemon is not a vegetable because lemon is fruit. Bakın is fruit dedim. Fruit sayılamaz isimler grubunda, bilginiz olsun. Fakat bazen hatta vurgu yapmak istediğinizde ya da farklı farklı meyveler söz konusuysa şunun yanına iki tane üzüm atarız birazdan. Biraz elma atarız. Fruits olur. Şimdi dikenlerin temizlenmesi ve yıkanmasına en sonunda keserek yeme aşamasına geçiyoruz. Hadi buyurun. Dikenli incirleri şöyle kovanın içinde sallayın arkadaşlar. Kuruyken hemen dökülecek. O ayrı bir konu ama birkaç defa sudan geçirmenizi ciddi tavsiye ediyorum. Bu dikenlerin şakası yok. Şöyle bir maşa bulun arkadaşlar. Bakın içinde çevirdiğimde dikenler birazdan tamamen dökülmüş olacak. Şimdi kesme ve yeme evresine geçeceğiz. Buyurun. Haydi bakalım. Arkadaşlar yine de maşayla alıyorum. Ne olur ne olmaz. Aldım. Şu şekilde koydum. Şu uçtan biraz kalın alırsanız iyi olur. Hemen diğer ucu çevirdim. Onu da biraz kalın alıyorum. Şakası yok. Son derece dikkatli davranmak zorundayız. Hiçbir yerine değdirmedim. Şöyle.
Harika.
otuz beş sene önce Sabah diye bir adamla tanış. otuz sene önce son görüşmeni yap. otuz yıl sonra hasbelkader Şirince köyüne giderken kardeşinle karşılaş. Çok sevdiğin dikenli incir de onun bahçesinde olsun. E abi çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Geriye yemek kalıyor.
Ben bana düşeni yaptım arkadaşlar. Görüşmek üzere.